Tottenham Teknik Direktörü Thomas Frank, Bissouma bu takımın bir parçası. Çok uzun bir sezon yaşayacağız. Bu sebeple herkese ihtiyacımız var, ondan mümkün olduğunca faydalanacağız. Onun ayrılık ihtimaline hiçbir zaman sıcak bakmadım. Kalitesine güveniyorum ifadelerini kullandı. MUKAVELE bitiyor. 29 yaşındaki ön liberoyla hem Galatasaray hem de Fenerbahçe ilgilenmişti. Ancak görünüşe göre, Tottenham Teknik Direktörü Thomas Frank bu ayrılığa izin vermedi. Fildişi Sahilli futbolcunun, İngiliz ekibiyle mukabelesi ise 30 Haziran 2026 tarihinde tamamlanıyor. Yani kontratının son senesine girdi. İşler değişebilir. Frank'ın açıklamalarına rağmen devre arası transfer döneminde işler değişebilir. O günkü koşullarda ayrılığın yaşanma ihtimali yüksek. Elbette böyle bir durumda çok düşük bir bonservis bedeli ödenecek. Çünkü oyuncunun kontratının bitimine kısa bir süre kalacak.